Saçmalamayın canım, ne uçağı, uçak onların neyine? Uçan balonla gitsinler gerekirse. <laughs> Ha? Ha. Yani okul yatılı olduğu için ekstra para istiyorlar öyle mi? Ee, ama sokakta kalamıyorlar mı canım? Alırız şöyle üç beş kuruşa bir çadır, okula oradan gidip gelirler, olmaz mıymış öyle? Olmuyor. O zaman biz bir tane yatak şey yapalım. Bizim kızlar küçük zaten. Sığarlar yani, sığışırlar bir yatağa. Canım öyle şeye demiyorum ben. Boyuna demiyorum. Enine böyle dizilirler yatarlar. Olmuyor mu? Aman tamam tamam, o zaman iki tane yatak olsun. Kıyarız paraya, ne yapalım? Şimdi anlaştığımız gibi değil mi beyefendiciğim? Yani sizin acentanız aracılığıyla e, bu üç kızı ben İngiltere'deki okulunuza kaydettirmek istiyorum. Bir an önce yollayayım gitsinler istiyorum. Tabii tabii, ücreti mukabilinde yani her şeyi yapacaksınız. Ha? Tamam, teşekkürler, iyi günler. Ha? Ah, işte bu. Evet, hem meslemelerden kurtuluyorum hem de eziyet göreceklerini garantiliyorum. Ay, ay, bir taşla üç kuş diye buna derim ben. Bundan iyisi, evet bundan iyisi müstesna şekerli bir kahve yap bana. Ah, ah, ay.
Na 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 na, Selena, Selena, Selena.
Kızlar yiyemediğinizi bırakın canım, hiç ayıp olmaz.
Aslıcığım biraz daha versene çocuklara.
E, hayatım onlar akşamüstü biraz atıştırmışlardı da aç değillerdir diye öyle diyorum.
Yo, aslında ben biraz daha alabilirim.
Yani ben de alabilirim.
Ben de.
Çocuklar istediğiniz kadar alın. Aslıcığım verir misin?
Buyurun.
Kıvılcım nerede bu arada?
Kıvılcım! Aa, Kıvılcım! Aa, hayatım bu halin ne böyle? Ay Ekrem, psikolojik travma geçiriyor bu çocuk.
Çıkartsana onu kafandan evladım.
Yok yok Ekrem, böyle iyi.
Kıvılcım ismini vermek istemeyen seyircilere benzemişsin.
Hiç komik olmayan seyirci olmaktan daha iyidir.
Kıvılcım çıkar şunu kafandan kızım.
Ya yok Ekrem, iyi böyle.
Bak Kıvılcım sinirleniyorum ama.
Aa, ne ona niye sinirleniyorsun canım? Sinirleneceksen kızlara sinirlen. Ne yaptı şimdi sana benim çocuğum? Canım benim, ne oldu sana? Kim rencide etti de sen böyle depresyonize oldun? Ha, bu kafandaki ne böyle, niye taktın?
Kıvılcım ya şunu kafandan çıkar ya da ben gelip çıkartacağım.
Of, aman iyi tamam. Ah.
Aa Kıvılcım tatlım.
Kızım ne oldu sana böyle?
Ne olmuş Ekrem?
Arap olmuşsun.
Irkçılık yapmayın be. Burası özgür bir ülke, tamam mı? Ben solaryumda biraz fazla kalmış olamaz mıyım? Ne var bunda?
Kıvılcım bu solaryumda fazla kalmak falan değil, resmen uyuyakalmak.
Bak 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 bak. Çok bilir turunçgil.
E, hayatım hep böyle kapkara mı kalacaksın? Zenci yavrusuna dönmüşsün yemin ederim.
Ya açılır herhalde kendi kendine Aslı diye düşün.
Allah Allah, nasıl yaptın sen bunu kızım? Neyse üzülme, geçer geçer inşallah kendi kendine.
Ya Aslı bunlar niye gülüyor ya?
Ay hiç, birden gözüm karardı biraz.
Ay, gece karabasan gelmez umarım.
Abla karabiber uzatır mısın?
Aa, bizim eski okulda bir çocuk vardı hani Ali diye. Tavuk karası vardı onda değil mi?
E, kara talih işte, ne yaparsın? Ya annem de çok güzel kara lahana yapardı değil mi?
Benim babam da çok güzel karate yapardı.
Aa evet, bir de kara gözü çok severdi.
Ya Aslı bunlar benimle dalga geçiyorlar, sen de öyle bakıyorsun.
Doğru. Höt! Dalga geçmeyin benim çocuğumla bakayım. Aa, ha, rencide ederim sizi. <laughs> Ama çok komik olmuşsun. Kıvılcım.
Ya Aslı ya.
Ay canım çok üzgünüm.
Zaten gençlik bunalımındayım. Al yemek yemiyorum. Şımarık da değilim ya, ben gidiyorum ya.
Aa, höt! Dalga geçmeyin benim kara kuzumla bakayım. Aa, ay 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 çocuk gerçekten gençlik bunalımında.
Psikolojik travma geçiriyor değil mi?
Evet hayatım, depresyonize olmuş bence.
Hah, bence de öyle. Neyse düzelir inşallah. Kızlar, Aslı yengenizle birlikte size açıklamak istediğimiz güzel bir haberimiz var.
E, evet, e, sizi İngiltere'deki bir okula göndermeye karar verdik.
Ne? Amca bizi İngiltere'ye mi göndereceksiniz?
Evet, Aslı yengenizin önerisiyle sizin yeni müdire Almula Hanım'ın referansını aldık ve İngiltere'de sizin için çok güzel bir okul bulduk.
E, evet, adı da şey, Madame Clementine High School'u.
Yani Madam Clementine High School demek istiyor. Sizin geleceğiniz için çok iyi olacak kızlar.
E, evet, sizin geleceğiniz için, böyle kariyeriniz için uzun bir plan yaptım ben, biliyor musunuz? Upuzun böyle, up up upuzun.
E, Aslı yengeniz her şeyi organize edecek.
Ekrem amca ya gitmek istemezsek?
Yavrucuğum, ben bugüne kadar sizin için hiç kötü bir şey yaptım mı? Bu da sizin geleceğiniz için çok önemli ve çok iyi olacak. Aslı yengeniz de her şeyi düzenleyecek, organize edecek.
A- ayarlayacağım, hiç merak etmeyin. Her şeyi organize ettim ben. Ediyorum, çalışıyorum, hiç merak etmeyin. Oradaki yuvanızı kendi ellerim...
Bu? Son bir yılda elliye yakın olay çıkmış. Bıçaklananlar bile var.
Ya baksana ne yazıyor? Madame Clementine Koleji katı disiplin cezalarıyla ün salmış, erken yaşta hapse girenlerden oluşan bir okul.
Aslı yenge yine iş başında.
Daha gidip gitmeyeceğimiz bile belli değil ki, değil mi? Ya amcama söylersek belki bizi dinler.
Ya ne yapıyorsun? Ya ne ya, korktun mu ya?
Kıvılcım, kendini bizim kadar sık görmediğin için çok şanslısın biliyor musun?
Allah Allah. Kapıyı görmedin mi?
Kapı onu görmemiştir. Baksana kapkara.
Aman be! Bana bıdı bıdı yapma, tamam mı? Ben buraya boşuna sevinmeyin demek için geldim. Yani saltanatınız başlamadan bitecek. Rüyanızda beni görün, tamam mı?
Görebilirsek görürüz Kıvılcım.
Eskiden Kıvılcım'a kızıyordum. Şimdi üzülmeye, hatta acımaya başladım.
Ben de öyle. Gittikçe kötüleşiyor.
Ben o okula gitmek istemiyorum.
Ya Nazlıcığım biliyorum biz de istemiyoruz zaten ama yapabilecek hiçbir şey yok. Yarın Selena ile konuşmamız lazım.
Hadi yatalım, yoksa kalkamayacağız.
Abla bana masal okur musunuz?
Nazlıcığım biz zaten şu anda masalı yaşıyoruz. Sonra okuruz hadi.
Leyla abla?
E, ben de yarın okurum.
O zaman ben de kendi kendime okurum. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir Nazlı'nın hiç masal okumayan bir ablaları varmış.
Nazlı.
Sen neredesin?
E, hazırlanıyordum Aslı Hanım.
Ay bir kere de seslendim şöyle hazır ol da beklesen olmuyor değil mi müstesna? Ne zaman çağırsan bir şeyler yapıyorsun canım, kım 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 kım. E, e, bunlar ne böyle? Ha?
Bunlar ne? Ne bunlar? Ha! Kızlar üşümesinler diye kalın bir şeyler koydum Aslı Hanım. Ne bulduysam koydum. Ne bulduysam koydum.
Şimdi ben de sana ne bulduysam koyacağım. Neyse müstesna. Sana mı kaldı? Ha? Sana mı kaldı kızları düşünmek? Üşürlerse üşüsünler canım. Meteoroloji insanı mı kesildin başımıza sen? Bir, bir, bir tane yeter onlara, bir tane yeter. Şunu, yok, şunu verirsin. Bunları da daha sonra yukarı çıkarırsın. Ne var onun içinde?
Bunun?
He.
Bunda ne var? Bunda ne var?
Delirtme beni müstesna. Ben soruyorum sana, ne var bunun içinde? Hatırladım aslanım, hatırladım.
Kitap var, sadece kitaplar var bunun içinde.
Ha. E, iyi güzel. <laughs> Bilgiden daha ısıtıcı ne olabilir ki, değil mi? Ay, ay ben, ben öyle nasıl öğretici bir kimse gibi konuştum canım. <laughs> Değil mi?
Oh! Oh!
Aa, ne oluyor öyle o, oflar filan derinden derinden? Ne hem o surat ne beş karış?
Ne var biliyor musunuz aslanım? Kızlar gidiyorlar. Efkarlıyım çok.
Müstesna. Kes sesini! Ay durduk yere inan bana çok fena rencide edeceğim seni. Hem canım kızlar gidiyorlarsa... Ay iyi ki hatırlattın. Kızlar gidiyorlarsa bir daha dönmemek üzere sonsuza kadar gidiyorlar. Yani onları unutmamız lazım. Geçmişe gömmek lazım değil mi? Ah, ay hiç anlamıyorum yani. Bunda işlenecek ne var ki? Hayatımın en mutlu günü. Ah, ah. Şu, şu bavulu kapının önüne koy. Bunları da daha sonra yukarı çıkartırsın. Hepsini tek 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 yerlerine yerleştirirsin. Anladın mı beni?
Kızlar ya o ne kadar inatçı bir kadınmış öyle.
Ya boş ver Selena, üzme kendini. Sen zaten elinden geleni yaptın.
Ya Ekrem amcayla bir daha konuşuruz. Belki sen de olunca fikrini değiştirir.
Hadi ama asma suratını.
Evet Selena. Üstelik Burak Hoca'nın o bakışından sonra sana yüzünü asmak hiç yakışmıyor.
Durun kızlar, daha bir şey belli değil. Ya ama gerçekten böyle gözlerinde bir şey var gibiydi.
Selena ben hissediyorum. Burak Hoca sana tekrar aşık olacak.
Umarım öyle olur.
Merhaba.
Ay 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 ödüm patladı. İnsan bir haber verir canım, geliyoruz diye. <clears throat>
Hoş geldiniz Selena Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, hoş geldiniz. Ay hayatım, bu kız da iyice dadanmaya başladı buraya. Neyse ama kızlar İngiltere'ye gidince herhalde bu da piyasadan yok olur artık değil mi yavaş yavaş?
Ekrem Bey, ben sizinle kızların okul değiştirme meselesini konuşmak için geldim.
Tabii buyurun konuşalım.
Ee, konuşalım konuşmasını da aslında konuşacak da hiçbir şey kalmadı biliyor musunuz Selena Hanım? Çünkü biz karar verdik, bitti gitti. Kızları şahane bir okula gönderiyoruz işte.
Gönderemiyorsunuz Aslı. Bu kızlar İngiltere'ye falan gitmiyorlar.
K- kızım kessene sesini sen. Bu senin bildiğin mevzulardan değil. Hem bak büyüklerin konuşuyor. Sus sus canım.
Susmam Aslı. Bu şahane okula giderken beni böyle izlemiyor düşünmüyorsun herhalde. Al bunu Aslı al.
Bu ne?
Ne olacak? Sizin adınıza ben başvuru yaptım. Bu kaydını iptal ettirip kendi kaydımı yaptırdım.
Ne? Ne? Ne yaptın?
Evet Aslı. Vallahi sana da teessüf ederim. Gül gibi kızım dururken şu neydi okula layık gördün ya.
Ama Kıvılcım anlamıyorsun sen beni hayatım.
Vallahi ben anlamam artık Aslı, geçti. Bak uçak biletimi de aldım kredi kartımla. Yarın değil öbür gün Londra'ya gidiyorum. Oo besimler. Siz o sefil okulda okumaya devam edin. Ben İngiltere'ye gidiyorum.
Sen ne yaptığının farkında mısın? O rezalet bir okulmuş kızım. Öyle disiplin cezaları varmış ki inan bana sağlıklı hiç kimse çıkamıyormuş oradan. Düşün yani en sağlıklı olanı sizin düşeş işte yani. Hayal et artık.
Aslı!
Ha, canım tatlım. E,
Bütün bu duyduklarım doğru mu?
hayır, hayır, hayır. Ben Kıvılcım'ı ikna etmek için öyle söylüyorum hayatım. Yoksa çok iyi bir okulmuş Ekrem.
Aşk olsun sana Aslı. Demek yeğenlerimi o okula göndermek için bu kadar çaba sarf ettin ha?
A- hayır, inan bana bir tanem orası çok kaliteli, çok iyi bir okulmuş.
Aslı iyiyse ben gideyim işte.
Kes sesini diyorum sana. Sen gitmeyeceksin. Kardeşlerin gidecek canım.
Bu evde kimse hiçbir başka okula gitmeyecek. Bitti.
Yani burada mı kalacağız? Yaşasın.
Evet, burada kalacak ve kendi okulunuza gitmeye devam edeceksiniz.
<laughs> Canım, şey diyeceğim ben. Öyle araştırırken internette gördüm. Romanya'da da çok güzel okullar var biliyor musun? Böyle çok kaliteli gerçekten. Çok iyi roman eğitimi veriyorlar. Acaba diyorum çocukları oraya mı göndersek?
Bak sen, Romanya'da.
Hı? Evet.
E Allah bilir Romanya'daki o kolejin ismi de Kontes Drakula Koleji'dir herhalde. <laughs>